Merhaba. Theta Healing tekniğiyle yapacağımız Deepak Chopra 21 günlük bolluk ve bereket çalışmasına hoş geldiniz. Theta Healing tekniği yaptığımız çalışmayı direkt bilinçaltına kodlayacağından hayallerimiz çok daha hızlı, gerçeğimiz oldu bile. Bolluk yaratmak, gerçek bolluk bilincini deneyimleyebilmek için sükunet ve sessizliğe doğru olan bu yola çıkmaya karar verdiğiniz için çok mutluyuz. Önümüzdeki 3 hafta boyunca bolluğun değişik yönlerine odaklanacağız. İlk haftamızda bolluk için hazırlanmak, limitsiz olasılık vaadini düşünmemizi sağlayacak. Bu süreçte gerçek bolluğun ne olduğunu öğreneceğiz. Aktığı sonsuz kaynağı, bilincin ve zihnin bolluğu akışını nasıl etkilediğini ve bolluğun her birimiz için kutsal bir hak olduğunu nasıl daha derinden anlayacağımıza bakacağız. İkinci haftamız boyunca kuramsal olasılıklar kanunu ile başlayarak bolluğun, başarının 7 spiritüel yasası ile bağlantısını göstereceğiz. Tam olarak ne mümkün ve Dharma kanunu ile bitireceğiz. Kendi benzersiz vasıflarımız ve yeteneklerimizle insanlığa hizmet ederek hayatımızda bolluğu nasıl arttırdığımıza bakacağız. Üçüncü haftamızda bolluk ve bereket içerisinde yaşayarak yarattığımız bolluğun fiili yönleri üzerinde düşüneceğiz. Doğal oluş halimiz bu süreçte sinkro destino olarak adlandırdığımız konsepti, niyetin gücü ve anlamlı tesadüflerle bilinçli olarak kendi kaderimizi yaratmayı deneyimleyeceğiz. Ayrıca kaygısız bir tutumla, sevgiyle, birlik içerisinde bolluğun bizi çevrelediği bir ortam yaratmak için şükran dolu yaşamın önemini tartışacağız. Başlarken hadi kendimize soralım. Gerçek bolluk nedir? Gerçek bolluk, bütün ihtiyaçlarımızın kolaylıkla ve keyifle karşılandığı, arzularımızın kendiliğinden gerçekleştiği bir deneyimdir. Gerçek bolluğu varlığımızın her anında neşe, sağlık, mutluluk, canlı, zinde hissettiğimizde ve bir amacımız olduğunda biliriz. Hayatımızın her yönünü dolduran coşkun bir doygunluk.
Hiçbir zaman bolluğu aramamıza gerek yoktur. İhtiyacımız olan şey basitçe hali hazırda var olanı fark etmeye, kendimizi açmamız ve evrenin cömertliğinin bize akmasına izin vermemiz. Her birimiz bolluğu her gün deneyimleriz. Bir çocuğun gülümsemesinde, sınırsız sevincinde, yeni bir güne gözlerimizi açtığımızda odayı dolduran parlak güneşte, sizin için her zaman orada olmuş ailenizde ve arkadaşlarınızda. Doğada bütün görkemiyle bolluğu yansıtır bizlere. Hayat dolu tarlalar, kendiliğinden topraktan fışkıran yabani çiçekler, dağların muhteşem zirveleri, yemyeşil mis kokan ormanlar ve gezegenimizde gelişmiş zengin vahşi hayat. Doğamızın bize sunduğu bütün bu hediyeler gerçek bolluğun örnekleridir. Sahilin küçücük bir bölümündeki kum tanelerini ya da gece gökyüzünü dolduran parlayan yıldızları saymak ne mümkün? Kendi bedenlerimiz bile bütün evreni oluşturan moleküller ile aynı olan milyonlarca hücreden oluşmuştur. Doğada, evrende olan, hatta içimizde bile kıtlık yokluk diye hiçbir şey yoktur. Şimdi bu bilgiye sahip olduğumuza göre sınırsız bolluk konseptini kucaklayabiliriz. Kalbiniz arzularını her zaman sizin için hazır, sizin için sağlamış olduğunu bilerek onları almaya açık olmak ve kendi hediyelerinizi dünyayla paylaşmaya hazır olmak. Bugün çevremizdeki ve içimizdeki bolluğu gözlemlemek için kendinize bir zaman ayırın. Evrenin bize her an sunduğu zenginlikleri görerek gerçek bolluk bilincini deneyimlemeye başlayacaksınız. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken hep birlikte bir süre bugün yoğunlaştığımız düşünceye odaklanalım. Bugün beni çevreleyen bütün bolluğu gözlemliyorum. Bugün beni çevreleyen bütün bolluğu gözlemliyorum. Bugün beni çevreleyen bütün bolluğu gözlemliyorum. Şimdi bütün bolluğun aktığı sonsuz kaynağa bağlanmak için meditasyonumuza başlıyoruz.
Lütfen kendinizi en rahat hissettiğiniz şekilde kol ve bacaklarımızı çapraz yapmadan avuç içlerimiz yukarı bakacak şekilde uzanın ya da oturun. Ve gözlerinizi nazikçe kapatın. Yüksek benliğinizle bağlantı kuracağınız sonsuz kaynağa bağlanacaksınız. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve çok yavaş bir şekilde nefesinizi verin. Ve her nefes alışverişinizde tüm bedeninizin gevşediğini ve rahatladığını hissedin. Kalbinizde bir enerji topunu merkezleyin. Kalbimizden bu enerji topunun ayaklarımızın altından dünyanın çekirdeğine, magmaya kadar aktığını, magmadan saf ve beyaz bir enerji topunun ayaklarımızın altından girerek tüm çakralarımızı açarak ve dengeleyerek başımızın üzerinde harika bir ışık topu oluştu. Bilincimizle birlikte bu ışık küresinin içine girdik. Önce dünyamızı geçiyoruz. Katmanlarca beyaz ışıkları geçtik. Altın rengi melekler küresinden geçiyoruz. Gökkuşağı renklerinden geçtik. Jölemsi bir madde olan şefkat yasasından geçerek incimsi beyazlığında parlayan, ışık saçan o pencereden içeriye girdik. Yaradan'la bir ve bütün olduk. Biz de ışık olduk. Şimdi yavaşça zihninizde tekrarlamak, zahmetsiz ve kolaylıkla akmasına izin vererek mantrayı tekrarlayın. So Ham, So Ham, So Ham. Düşünceler tarafından dikkatiniz dağıldığında vücudunuzdaki hisler ya da bulunduğunuz ortamdaki seslerden etkilendiğinizde basitçe dikkatinizi mantraya zihninizde tekrarlamaya çevirin. So Ham, So Ham. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Zamanı ben tutuyor olacağım. Sonunda mantrayı bırakma zamanını bildireceğim. So Ham, So Ham. Şimdi sessizce zihninizden tekrarlamaya başlayın. So Ham.
Şimdi yavaşça mantrayı serbest bırakma zamanı geldi. Kendinizi pırıl pırıl bir şelalenin altında bolluğun üzerinize aktığını imgeleyerek duşunuzu alın ve bir yıldız gibi parlayarak katmanlarca ışıkları geçerek aşağıya doğru iniyoruz. Ve taç çakramızdan girerek kalbimizde enerjiyi merkezliyoruz. Kalbimizden bu enerji topu ayaklarımızın altından toprağa aktı. Dünyanın çekirdeğine. Dünyanın çekirdeğinden saf ve beyaz bir enerji topu ayaklarımızın altından girerek tüm çakralarımızı açarak ve dengeleyerek başımızın üzerinde harika bir ışık küresiyle gözlerimizi açabiliriz. Günümüze devam ederken günün odak düşüncelerini kendinize hatırlatarak bu gerçek bolluk anlayışınızı içinize taşıyın.
Bugün beni çevreleyen bolluğu gözlemliyorum. Bugün beni çevreleyen bolluğu gözlemliyorum. Bugün beni çevreleyen bolluğu gözlemliyorum. Namaste. Koşulsuz sevgiyle sarılıp sarmalandığınız huzur kalbinizde oldu, oldu, oldu.